Sonra Barış Bey. Tamam, o zaman şeyle de Perihan Hanım'la da sohbet edeceğiz. Evet. He? Olun olun tabii. Tabii tabii. Evet. Hazırız herhalde değil mi arkadaşlar? Kıymetli katılımcılar, bizimle bir arada olan değerli yol arkadaşlarımız, mesai arkadaşlarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün yine İstanbul Vakfı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yürüttüğü çok özel kampanyamızın bir başka yılında Kurban Bayramı sonrası insanlarımızla paylaşacağımız çalışmamızın bir nevi sürecini sizlere anlatmak için bir aradayız. Hepinizin bildiği gibi ekonomik açıdan ne yazık ki tarihimizin en sıkıntılı dönemlerinden birisini geçirmekteyiz ve tüm uyarılara rağmen teknik anlamda doğru adımların atılmadığı zaman ne yazık ki ekonomik olarak nedenli sıkıntılara ülkenin savrulduğunu hem ulusal hem uluslararası noktada problemli bir sürece doğru ülkemizin ekonomisinin evrildiğini hep beraber yaşadık, yaşıyoruz. Ve özellikle şimdi bütün bu süreçlerin belki de 7, 8, 9 yılın ortaya koymuş olduğu sonucun sonrasında tedbirlerle beraber iyileşme adına yapılan bir takım ortaya koyulan programlar, bütün bunlar aslında yine toplumun hem geçmişe dair kaybettiği bir zaman diliminin bundan sonra da çok sıkıntılı bir süreçten sonra tekrar ekonomik anlamda iyileşmesine dönük yapılan mücadeleyi de izliyoruz. Tabii net olarak ifade edeyim, akıl ve bilim her konuda olduğu gibi aslında toplumun yaşadığı sıkıntılarda, ekonomik noktada da her zaman kılavuz olması gereken prensiplerin tarifidir. Her zaman diyoruz inşallah bu ekonomik kriz toplumumuza derin hasarlar bırakmadan bir an önce toparlanır ve kaidelere, kurallara uygun bir biçimde süreç takip edilir. Ben bilirim değil, bu işin bilen insanlarıyla, liyakatli insanlarıyla süreçler yönetilir. Temennimiz budur. Özellikle bugün sanayiden tarıma, turizmden konuta birçok sektörün derin sıkıntılar içerisinde olduğunu takip ediyoruz. Tabii bizim için en önemlisi bu krizin, ekonomik sorunların hanelere, insanların mutfağına, evine düşürdüğü sıkıntı. Bu bağlamda emeklinin ücretinin yetmediği, asgari ücretin anlamını yitirdiği bir ortamda insanların artık alışveriş yapamadığı, pazarlardan filelerinin, poşetlerinin boş döndüğü bir dönemi yaşıyoruz. Özellikle bu zorlukların yaşandığı ortamlarda hani temel besin maddelerinden birisi olan et konusu bahsedildiğinde artık mutfağına et girmeyen yüz binlerce haneyi bütün şehirlerimizde yaşıyoruz. Böyle zorlu dönemlerde toplumun dayanışma ruhu çok önemli oluyor. Bu dayanışma ruhu noktasında da biz aslında şanslı bir milletiz. Çünkü milletçe bu tür anlarda gerçekten dayanışmayı komşuluk hukuku üzerinden, toplumsal hukuk üzerinden, hemşerilik, vatandaşlık hukuku üzerinden en üst seviyede koruyan, korumaya gayret eden, gelenekleri bu yönde olan bir milletiz. Tabii bu aynı zamanda bizim inancımızın da gereği, dayanışmayı ortaya koymak, toplumun zekat anlayışı, fitre anlayışı tümden bu hassasiyetlerin öndeki uygulamalarından birisi, birkaçı. Şunu da söylemem lazım. Mesela geçtiğimiz 5 yıl içerisinde özellikle pandemi döneminde insanların evlerinden çıkamadığı, işsiz kaldığı, ücret alamadığı dönemde toplumsal dayanışmanın çok farklı örneklerini şehirlerimizde, ülkemizin farklı noktalarında insanlarımız ortaya koydu. Biz o dönemde askıda fatura uygulamasıyla olağanüstü bir tarifi toplumsal dayanışmaya kazandırmış olduk. Hatta bu askıda fatura öyle bir seviyeye geldi ki dünya çapında farklı ülkelerde, farklı şehirlerde uygulanır bir pozisyona döndü ve dünya çapında örnek alındı, ödüller aldı. Bu dayanışma örneğinin bir başka şeklini açıkçası göreve geldiğimde hemen arkadaşlarımla paylaşarak harekete geçirmiş olduğumuz 2019 yılı Kurban Bayramı'ndan itibaren İstanbul Vakfı ile beraber yönetmekte olduğumuz kurban bağışı, yani daha doğrusu kurban kesecek olan, buna gücü yeten vatandaşlarımızın kurban sorumluluğunu yerine getirirken burada aracı kurum olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve onun bir kurumu olan İstanbul Vakfı üzerinden bir dayanışma köprüsünün kurulması. Nasıl yönettik biz bu süreci? İnsanlarımız kurbanlarına dönük bize vekaletlerini verdi. Biz de bu vekaleti alarak en çağdaş, en düzgün, en hijyenik ortamlarda kurban kesimi süreçlerini yönettik. Bunu yaparken inancımızın bütün gerekli kurallarını yerine getirerek kurban kesimiyle ilgili en ufak bir soru işareti kalmayacak şekilde kurumsal ilişkimizi de inşa ederek süreç yönettik. Kurbanlarımız kesildi. Peki biz sadece vatandaşlarımızın, on binlerce vatandaşımızın bu süreçte kurban kesmesine mi destek olduk? Hayır, esas niyetimiz başkaydı. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak yoksulluk haritasının yarattığı sıkıntılı ortamda ihtiyacı olan aileleri ve kişileri en iyi bilen kurumların başında geliyoruz. Dolayısıyla bu tespitleri yapmış olan ve bu ailelere desteğini sunma konusunda zaten birçok kalem sosyal politikalarını geliştirmiş olan ve bu konuda da örnek işler yapan, öğrenci bursundan tutun kent lokantasına, insanlarımızın yeni doğan bebek paketinden iş arayan gençlerimize sunulan ücretsiz ulaşım kartına varıncaya kadar tüm hassas detayları düşünen bir yönetim olduk. Peki biz bu kurban kesiminden başka bir fayda elde ettik ve işte yüz binlerce eve, et girmeyen eve, bu ekonomik sıkıntılı dönemde, pandeminin geçtiği, ekonomik problemlerinin üst seviyeye tırmandığı dönemde biz evlere et sunduk ve yine aynen askıda faturada olduğu gibi veren elin alan eli görmediği bir biçimde en hassas inancımıza uygun, toplumsal kültürümüze uygun, milli kültürümüze uygun bir biçimde süreç yönettik. Bunun gururunu yaşıyorum. Bugün geldiğimiz noktada bu yıl 150 milyon liralık bağış topladık. Bu kurban vekaleti aldığımız bu bağışlarla birlikte 10.714 adet kurban hissesiyle birlikte 150 bin konserve et ürettik. 150 bin. Yani şu gördüğünüz konserve etlerimiz en hijyenik ortamda hazırlanmış, en doğru şekliyle hazırlanmış konserve etlerimiz. Tabii bunlar dana kuşbaşı konservesi şeklinde hazırlandı, paketlendi. Bunun yanına arkadaşlarımız başka bir ürün daha koydu. O da yine bu çok faydalı olduğu bilinen ilikli kemik suyu. Yani biz aslında bu yapılan 33.046 konserve kemik suyu ve aynı zamanda 16.954 adette işkembe çorbası hazırladık. Yani üç çeşit ürünü en hijyenik koşullarda bütün tıbbi, bütün gıda kontrol mekanizmalarının en üst seviyede geçirilmesiyle beraber hazırlandı. Şimdi ne olacak? Tam 200 bin ailenin evine et girecek ve 200 bin aileye bu dağıtımlar yapılacak. Bu dayanışmanın en güzel konusu yine şu: veren el, alan eli görmedi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, yani 16 milyon insana ait olan kurum ve onun güzide kurumu İstanbul Vakfı yine olağanüstü bir işbirliğini ortaya koydu. Bu çalışma prensibiyle şimdi hem buradaki Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığımız hem diğer birimlerimiz, destek hizmetleri olsun, diğer hususlar olsun, bütün çalışma arkadaşlarımız ve tespitlere katkı sunan özellikle birçok birim ve kuruluşumuzun bize katkı sunduğu insanlarımız olsun, onların katkılarıyla sıcacık bir el olarak evlere ulaşacak. Hayırsever yurttaşlarımıza kurbanını bize bağışlayan ve kurbanını bizimle paylaşan, vekaletini bize veren on binlerce insanımıza teşekkür ediyoruz. Ve 5 yılda 1 milyon aileye ulaşan bu Yardımlaşma köprüsü için minnet duyuyoruz. Biz bunu çok daha yüksek seviyeye taşımak isteriz. Büyükşehir'de kurban kesilmesi konusunda sıkıntı yaşayan vatandaşlarımızın bu ibadetini en doğru şekilde yerine getirmek istediklerinde en üst seviyede hizmet sunmada iddialı kurum biziz. Bunu iddia ediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Aynı zamanda o kesim zorluklarının İstanbul'da yaşattığı bir takım sıkıntılı anları ve ortamları da ortadan kaldırmış oluyoruz. Bu yönüyle bu güzel ilişkinin, bu güzel paylaşımın, bu güzel ibadetin devam etmesini diliyorum. Bu vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Allah hem hayırlarını hem kurbanlarını kabul eylesin. Tabii ki vatandaşlarımıza da çocuklarıyla birlikte afiyet olsun diyerek birazdan vatandaşlarımızı bir nebze olsun rahatlatmanın da ve ona destek olmanın da gururunu yaşayarak birazdan bu kolilerimizi yola çıkaracağız. Tekrar emeği geçen herkese teşekkürler. İstanbul Vakfımıza, İstanbul Büyükşehir Belediye'mize teşekkürler. Vatandaşlarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.